İnanılmaz bir mühendislik harikası var bunun içinde.
Şuraya bir bakar mısınız arkadaşlar? Bir insan park edeceği vakit on defa düşünür yani.
Adamlar halen günümüzde kullanıyor ya. dört yüz senelik bir bina, dört yüz senelik. Ya bu adamlar var ya, yani malına sahip çıkmayı biliyorlar ya. Öyle söyleyeyim. Bak balık tutuyor olan, balık tutuyor bak. Oltayla balık tutuyor olan. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizi Hollanda'da Maassluis'te gezdireceğim. Maassluis, Maasland'ın yani yukarıda Den Haag'ın altında, Rotterdam'ın altında olan çok eski bir liman şehri. Burada hem mimari hem de tarihi size konular anlatacağız ve sizi buyurun güzel harika şehri gezdireceğiz. Şu an birkaç binadan başlayalım. Tarihi binalardan anlatalım. bin yedi yüz ellide yapılmış arkadaşlar, tam iki yüz yetmiş senelik binalar. Zaten bakın zaman zaman senelerden buranın e, su seviyenin altında olduğu için şuradan mesela bir evi bir çeker misiniz? Bakın nasıl yan yatmış. Ve hepsinde bakın bayrak olayları var. Görüyor musunuz? Bak her dairenin ortasında bir bayrak demiri var. Oraya çubukları koyuyorlar. Çocukları sınıfı geçtiğinde Hollanda bayrağını takıyorlar. Özel bayramlarda yine Hollanda bayrağı. Yani o Hollanda bayraklarını sokaklarda hep dalgalandırıyorlar. Aslında yürüdüğümüz sokaklar üç yüz senelik bir sokak. Çok eski sokak yani. Burası eski liman şehriymiş. Arkadaşlar bakın camlar çok komik. Yani camlar hemen hemen duvara sıfır, dışarıya açılıyor ve Hollanda'da kapı pencere hep renkli. Bakın mavi kapı. Hemen dönelim. Siyah kapı. Bakın mor kapı, kırmızı kapı, sarı kapı. Görmüş olduğunuz gibi. Rengarenk. Gelin bakalım devam gidelim. Yine bir tarihi binaya geldik. bin yedi yüz altmış beşte yapılmış. Şu an bunu size bir anlatmak istiyorum bu tarz binaları. Öncelikle camlar ve kapılar, pencereler her zaman tahta çerçeveden yapılmış. Bunları her iki üç senede bir zımparalayıp yağlı boyayla tekrardan boyuyorlar. Ve görmüş olduğunuz gibi camlar ve pencereler, kapılar duvarlara hemen hemen sıfır yapılmıştır. Şu anki görmüş olduğunuz bina bin yedi yüz altmış beşte yapılmış ve yani iki yüz yetmiş senelik bir bina. Binanın size birkaç tane özelliğinden bahsedeyim bu arada. Yine şu en üst camın altında görmüş olduğunuz gibi bayrak demirimiz var. En üstte bir zil koymuşlar ama aslında o bir zil değildi. O bir makara sarma sisteminin asılacağı demir parçasıydı. Yani burada eskiden bir değirmen varmış ve yukarıya değirmen un çuvallarını kaldırmak için makara sisteminden yukarıya doğru sarmışlar. Altta adamın dükkanı vardı, üstünde ise deposu vardı. Yani üç yüz sene önce bu şekilde burada yaşamışlardı.
Evet, şu an saat dördün çanı çalıyor. Tarihi şehir olduğu için saat başı yine çanları şu görmüş olduğunuz kilisede çalıyorlar. Oraya az sonra geleceğiz anlatmamız için. Şöyle tarihi sokağımızda devam ettiğimizde arkadaşlar mesela burada öyle P T T gibi fazla kullanmıyorlar. Yani göndereceğiniz kağıda pulunuzu yapıştırıyorsunuz ve o mektubu getirip burada bu kırmızı kutunun içine atıyorsunuz. Daha sonra postacı geliyor ve bunu boşaltıyor.
Adamlar da yapmış ama üstad.
bin sekiz yüz yetmiş dörtten beri bu şey kullanılmış, yani bu sistem. Evet, şu an yere bir tablo koymuşlar. Bu şehrin e, yani kurucusu, Maassluis şehrin kurucusu Johannes Fenacolius demi diye. Ve burada da bir bina çizimi, yani bu şehirdeki birçok binanın e, teknik çizimini yapmışlar. Burada gemiler, botlar hep suyun içinde geliyor. Malı alıyorlar. Bir asansör şeklinde alıyorlar. Bodrum'a, yukarıdaki depolara da koyuyorlarmış. Bak yani nasıl yamu-, yamuk yatmış. üç yüz senelik bina olduğundan dolayı ve halen günümüzde kullanılıyor.
Ya komple mağaza şu sokak aslında.
Ya mağaza işte onu diyorum yani üç yüz senelik binaları güzelce onarım yapmışlar ve halen günümüzde kullanıyorlar yani güzel bir şekilde. Ve daha da bakalım kaç yüz sene gidecek, bir de orasını da düşün. Full teknoloji içinde.
Geri dönüşte şu sokaktan gitsek çok güzel olur.
Tamam. Ama şurada sanki ben yanlış hatırlamıyorsam
Rotamız nereye doğru üstad?
şu an şehir merkezine doğru devam gidiyoruz. Bak yani zaten şöyle şehrin içinde görmüş olduğun gibi hep sular var. Suların üzerine de böyle çok güzel güzel köprüler var. Ve bu şekilde bütün şehir bu şekilde yapılmış. Ha. Ya bak zaten şu binanın şöyle yamuklu şekline baksana.
Bak mesela reis ne kadar güzel yapmışlar.
Ya hakikaten bak şimdi mesela şuraya bir de o lambalardan koymuşlar. Bu lambalar zaten biliyorsun hep o orta çağdaki mum, yani o gaz lambasını yakıyorlardı ve ortalıkta hep sokak lambalar hep yanıyordu. Yani şu eve, binaya baksana bak. bin altı yüz ellide yapılmış. Bakar mısın? bin altı yüz elli yapımı. Ya adamlar halen günümüzde kullanıyor ya. dört yüz senelik bir bina. dört yüz senelik ve halen kullanıyorlar. Ya daha da kaç yüz sene gider ya. Bakar mısın? Duvarda bir çatlama yok, bir şey yok. Camlara bak, ta eski milattan kalma. Hani yasaktı?
Yasak. Kaçak kullanıyor.
Bina bin altı yüz otuzda yapılmış arkadaşlar. Gelin arkaya doğru. Bunların bak şurada bak çatıdan akan yağmurluk, yağmurlar var ya.
Yağmurluk yapmışlar. Hı hı.
Bak ne kadar eski. Demirden, tenekeden değil tahtadan oluk yapmışlar. Ve onu öylece montalamışlar. Yani kaç yüz senelik bir oluk ha o. İyi de çürümemiş nasıl yaptılarsa.
Evet.
İyi de çürümemiş.
Ya şurayı çok güzel yapmışlar üstad ya.
Bak balık tutuyor olan, balık tutuyor bak. Bak önünde bak, balıkla gidiyor. Oltayla balık tutuyor oğlan. Tutmaya çalışıyor.
Arkadaşlar şu an hava soğuk olduğu için şu an burası boş. Yazın böyle yerler ağzına kadar dolu.
Oo bak şu sağdaki de çok eski bir bina. Vay be, nasıl da yatmış bina. Tarihi var mı? Normalde olması lazım. Kaç yılında yapıldı edildi diye ama bakıyorum bir. Adam kameralı zil asmış seninki gibi. Şu an bir hemen direkt bir e, sene göremiyorum. Ama eski yani yine üç.
Ama bu da muhtemelen bin altı yüzlerden yani.
Tabii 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 tabii. Şu an bir dernek yapmışlar içine.
Evet üstad, buralarda bir şeyler görüyorum ama bir açıklar mısın?
Evet şimdi hemen sana anlatayım. Şimdi buradan gemiler geliyor. Yani küçük botlar geliyor. Ve bu botlar tabii insanlar köprüden bu yakadan o yakaya geçmeye çalışıyor. Ama köprülerden nasıl geçecekler? Bunun üzerine bir de malzemeleri var. Buraya mal yükleyecekler, indirecekler, bindirecekler. Bu köprü havaya kaldırma sistemi var. Orada bir makara yine sistemi var. Bakın köprüyü şu şekilde jıp havaya kaldırıyor. Köprüyü havaya kaldırıyor ve gemiler geçiyor. Yenikten de kapatıyor. Aynı şekilde bu köprü de mesela ayağa kalkan, arkada yük var. Sol tarafta bak yük var. Oraya böyle zincir koymuşlar ya. O tarafta normalde yük var. O yükü oradan kablosunu bırakınca köprü havaya kalkıyor. Gemi geçiyor. Yenikten yükü bağlıyorlar ve o şekilde köprü yenikten aşağı iniyor. Bak karşıdaki aslanlı olan mesela Altın Aslan diyor binaya. Orası da herhalde tahminimce bir kafe gibi veya bir lokanta gibi bir yer. bin altı yüz yetmiş beşte yapmış ve e, ta halen adam sıfır gibi kullanıyor ya. İnanılır gibi değil yani. Ya bu adamlar var ya, yani malına sahip çıkmayı biliyorlar ya. Öyle söyleyeyim. Oradan başlıyor ilk köprü havaya kalkıyor. Oradan gemi geliyor ve buraya geliyor. Şu taraftan kilidi çekiyorsunuz ve görmüş olduğun gibi şöyle bir parmaktan daha kalın olur şekilde bir köprü bu şekilde. Buradan bak burada menteşeleri var bak. Köprünün oynayacağı yerlerdeki menteşeler var. Ve köprü bu şekilde havaya kalkıyor. Ve zaten lambası falan da çok antik. Bak eskiden bunun içine normal gaz lambası koyuyorlardı. Şu an bunun içine normal ampul koymuşlar. Bak o zincire ağırlık asıyorlar. Ağırlık asınca bu köprü aşağı indiği için burası havaya kalkıyor. Havaya kalkınca da buradakini zincirle havaya kalkmış oluyor.
Evet.
Oradan hemen yenikten yere bağlıyorlar. Gemi gittikten sonra tekrardan çekince köprü jip geri kapanıyor.
Çok mantıklı.
Hiçbir şekilde sadece dışarıları duvar. Yani bastığınız yerler, duvarlar, tavanlar hepsi tahta. Ve üzerine de alçıpan yapacaklar.
Şu köprüden geçelim mi sen?
Tabii ki geçelim.
Şu aslan evi de merak ettim.
Ya bu köprünün ben e, şeyi çok güzel, bak bir de kilit yapmışlar. Ve bu köprüden şu an araba da geçiyor. Her şey geçiyor. Ya bu binayı da çok ilginç yapmışlar. Ben anlamadım bunu. Yani suya sıfır ve şuraya bir kapı koymuş adam deposuna. Yani buraya herhalde botla getiriyor. Buradan içeriye mal koyuyor. Ve daha ilginç olan bir şey var. Mesela burada ve şu arkada da sudan çıkma merdiveni yapmışlar. Yani suya demek ki habire insanlar düşüyor. Yoksa su yüzülecek bir temiz bir su değil. Sonra komik olan bak bir şey daha var burada. Çatı katından akan yağmurlar boruyla geliyor. Normalde lağım suyuna bağlanır. Burada direkt suyun içine boşaltıyor. Kesilmiş orada. Ama buranın içi de hep küf olur. Yazın çok sinek de olur burada ya. Sinekten geçemezsin, o sivrisinekler var ya. Bak kokar eder bilmiyorum ya. Pek de yaşanacak yer değil.
Evet arkadaşlar, sizin için drone çekimi de yapıyoruz.
Evet, şu an burada farklı farklı köydekilerin bayrakları var ve çok ilginçtir. Burada bir hilal da görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle çok eski güzel çatıları var ve şurada görmüş olduğunuz gibi hilalli bir yer var. Evet, şu an arkadan geldik. Bakın görmüş olduğunuz gibi arka taraf bu taraftan hemen hemen bir beş metre aşağıda. Burada çünkü su daha yüksekte. Şu an on metreye çıktık. Buradaki kapılar bu suları tutuyor. Buna Stuwdam diyorlar. Bakın eski kapıları da buradaydı. Kapılar kapanınca buradaki yüksek suyu tutuyorlardı. Şurası Nöbetçi Kulesi. Ve burası da bu şehrin eski ticarethanesinin gemilerin bir araya geldiği yer. Yani bunlar o eski ticaret gemilerinden var arkadaşlar. Burası o eski ana kiliseymiş. Ve burada da onun köprüsü var. Tekrardan böyle bir köprüyü çekecek olursak köprünün burada bir menteşesi var. Onu oradan kilitten çıkarıyoruz. Şöyle gidelim. Yine burada köprüde e, nöbetçi kuleleri var. Görmüş olduğunuz gibi. Bunlar nöbetçi kuleleri. İçinde şu an tabii elektronik olduğu için düğmeleri falan yapmışlar. Ve şimdi size çok ilginç bir şey göstereceğim. Ben bu şehre ilk geldiğimde zaten e, kendim mimar olduğum için bina incelemesi yaptıydım. Ve mesela şuradaki binada çok dikkatimi çeken bir şey olduydu. Zaten yamuk duruyor görmüş olduğunuz gibi. Ama bin altı yüz otuzda yapıldı, bin dokuz yüz kırk dörtte diyor. Ben o zaman demiştim ki bunlar dedim Yahudidir. Çünkü dedim burada dedim bunlar ticaret yapmıştır liman şehri olduğu için. Ve sonrasında araştırdık, hakikaten de buradaki ticarethaneleri genelden onlar işletiyormuş.
Evlerin eskiliğine bakın. Şimdi bu duvardaki olan demirlerde bunlar ne? Buraya tahta koyuyorlar ya hani böyle tavan olsun veya yer zemin olsun diye. O tahtaları cephenin dışından çiviliyorlar. Yani çivilerin kafası bunlar. O büyük tahta kalasları vidalamak için. Ve her tarafta bu sırada böyle yemyeşil yosun. Bakar mısın? Ağacın üzerindeki normal bir ağaç burası. Yosunlara bir bakın. Ağaç bildiğin böyle yosunlarla dolmuş. Ve her taraf yani. Her taraf. yüz yirmi yaşında. yüz yirmi senedir kullanılıyor. Evet. Burası zaten demiş olduğumuz gibi bir liman şehriydi ve limana gemiler geliyordu ve buraya böylece park ediyorlardı. Park ettiklerinde şu karşıdaki görmüş olduğunuz biraz böyle kare dörtgen olan bina buranın gemi binalarını kontrol eden müfettişlik binasıydı. Onun yanındaki küçük binalar ise yani şöyle ince uzun yukarıya doğru binalar var bakın bir sürü. Hatta şu sağdakiler eski, köprünün arkasındakiler de yeni mimariyle aynı o binalara benzetmeye çalışmışlar. Bakın sol taraftan doğru geldiğinizde de halen o ince uzun binaları görebiliyorsunuz. Bu binalar ise buradaki ki kargo şirketleriydi. Yani buradan gemi geldiğinde, mal getirdiğinde gemideki malı boşaltıp bu binaların içine koyuyorlardı buradaki şirketler. Ortadaki dörtgen bina ise buranın kontrolünü sağlayan devlet dairesiydi. Tabii bu kadar insanlar geldi. Halk evleri vardı ve buranın tabii şehir merkezindeki ana cami. Ana cami.
Cami demeyelim de.
Lan tövbe estağfurullah.
Ramazan Ramazan. Ana kilise diyelim.
Ana kilise.
Ana mabet.
Ana mabet. Ana kilise. Şimdi bir de bunun dışında bir de e, neyi göstereceğiz az sonra? Ustaların yerlerini göstereceğiz. Onlar daha büyük camlı, daha yüksek kapılı ve daha büyük binalar.
Bak aslında daha enteresan şeyi göstereyim.
Su ağzında. Hı.
Dün Google Maps'ten baktığımızda buranın, şimdi siz de görüyorsunuz, komple etrafı su. Sadece bir tane yol var. O da bu yol. Kiliseye giden bir yol var. O yol bu yol.
Şuraya bir kaldır bir, hakikaten öyle miymiş?
Ya kaldırayım.
Ver. Evet, şu an drone'umu havaya uçuracağım ve bir bakayım bir. Gerçekten nasılmış buranın yukarıdan görüntüsü.
Evet, zannımca kamerada da görünüyor üstad. Kapı yamuk. Binanın kendisi de yamuk.
Ya hepsi yamulmuş, hepsi yan, yan yatmış ama şöyle bunlar tabii iki yüz üç yüz senelik bina olduğu için yer zeminde sulu olduğu için toprak kayması oluyor. Bir nevi de bina e, yavaş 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 kayma yapıyor. Birden kayma yapsa zaten büyük çatlaklar oluşur. Şu an buranın e, atölye iş hanlarına geleceğiz. Bu sırada koca kepçeyi de gemiye yüklemişler ha.
Sen ne düşünüyorsun bu şehir hakkında? Kaç puan veriyorsun?
Ya ben e, böyle sulu şehirleri severim. Mesela Rotterdam olsun, Amsterdam olsun, Gent olsun. Ondan sonra bu şehirleri ben severim. Ama benim tercihim bahçeli evler. Yani müstakil, ormanın içinde, sakin, sessiz, herkesten uzak, bahçesi olan evler.
Yani gezmeyi seversin, yaşamayı değil.
Aynen. Tadımlık güzel ama normal haya- hayat sürdürmek için güzel değil, öyle söyleyeyim. Evet, gel gelelim buranın atölye ardiyelerine. Şimdiki arkadaşlar sol taraftan gemiler geldi. Gemiler geldi. Zaten karşıdaki binalar da buranın aynı binalarından. Gemilerden mal geldiğinde buradaki işçiler bunları sırtlanıyor. Sırtlanıp buradaki binalara getiriyorlar. Yani şu an binaların üzerinde bir yaş yok. Ama kesin üç yüz dört yüz senelik. Buraya mal koyuluyor yere ve bakın yukarıda makara var. O makaradan dolayı o ürün yukarıya doğru sarılıyor. Ortadaki kapıdan içeriye doğru depolama yapılıyor. O kat dolunca onun bir alt katı, onun bir alt katı, altta da atölye var. Mesela kumaş, dikiş atölyesi veya marangozluklar için tahtalar veya demirler. Yani burada da böyle hep atölyeler varmış. Zaten şu an göreceğiz. Devam edelim. Tam olarak demek istediğim şey de buydu. Adam marangozmuş, mobilya yapıyormuş ve görmüş olduğunuz gibi yani o depolara tahtalar alıyor ve aşağıdan da ne yapıyor? Mobilyalarını yapıyor.
Üstad şu kapıya bir gitsene bir bakalım. Hollandalıların ortalama boyunu bir görelim.
Evet arkadaşlar.
Üstadım bir seksen boyunda ve kapı kulübü boğazına kadar geliyor yani. Kapı kulübü bir yetmiş vardır, bir altmış.
Şurası ilginç. Tahtadan bak korku kapakları da var. Ortadan bak o yukarıdaki mesela depoyu kapatmışlar. Ama şimdi günümüzde ne yaptılar? İdeal bir üç katlı, dört katlı dediler, burası bir ev olur. Mesela şu taraftaki bir sonraki binada adam alttaki aslında eskiden atölye olan yere araba girişi yapmış. Üst katlara da bakın Fransız balkonu gibi kendine evini yapmış. üç yüz senelik eski bir binayı tadilat etmiş ve içinde oturuyor. Devam ettiğimizde tekrardan binaların habire yamulduğunu görebiliyorsunuz. Bakın hep yan yatmış. Giriş kapıları yan yana, çok ilginç. Yani komşu komşuya kapılar da yan yana.
Biri giriş katta oturuyor, biri üst katta oturuyor. Şu anda burası deniz kenarı olduğu için burada rüzgar bir hayli fazla. Bu yüzden de adamlar buraya değirmen yapmışlar arkadaşlar. Rüzgarla dönüyor ve şurada bir yuvarlaktan bir teker gibi bir şey görüyorsunuz. Bu sistem rüzgar hangi taraftan vurursa o tarafa doğru dönüyor ki sistem kırılmasın diye. Bunun içine çıktık biz yedi katlı aşağı yukarı ve inanılmaz bir mühendislik harikası var bunun içinde. Bu şehirde ve diğer şehirlerde de bunlardan fazla var. Tabii eskiden kimin vardı bunlar, öyle söyleyelim. Değirmenler ağaların vardı, beylerin vardı. Yani değirmeni olan zengin bir adamdı, öyle söyleyeyim eski zamana göre. Taşlarla övüyorlardı, un yapıyorlardı. Ama artık tabii bunlar hepsi fabrikasyon oldu. Bunun gibi yerleri de açık tutuyorlar. Haftada iki gün e, ziyaretine gelebiliyorsunuz. İnşallah bunun da tabii ne yapacağız? İçini güzelce gelip çekeceğiz ve size bilgileri aktaracağız.